Bugün Steal a Brainrot'taki yedi tane gizli yeri keşfedeceğiz arkadaşlar. Bu çok gizli yerlerden hiç kimsenin henüz haberi yok ama siz ilk öğrenenlerden biri olacaksınız. Gidip arkadaşlarıma da söyleyeyim, onlarla birlikte bu gizli yerleri keşfedelim. Hey Moni, Eymoş, bebekler çabuk buraya gelin, çabuk çabuk çabuk.
Efendim ne oldu Lia'cığım?
Bugün çok gizli bir şey öğrendim arkadaşlar. Bak bu sefer o kadar gizli ki hiç kimse ama hiç kimse bilmiyor.
Nasıl ya, ne öğrendin ki?
Nasıl gizli bir şey anne? Korkunç bir şey mi?
Aa, korkunç olmasın yani, çok korkarım ya.
<laughs> Aslında ne yalan söyleyeyim, bazı şeyler biraz ürkütücü olabilir ama benimle orayı keşfetmeye var mısınız yok musunuz? Korkan gelmesin.
Varım. Nerede macera orada Moni.
Varız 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 varız.
Ben de geleceğim. Beni de yalnız bırakmayın. Ben de çok merak ettim.
Tamam, o zaman hazırsanız başlıyoruz. Evet, o gizli yere sonunda geldik. Gizli yer buralarda bir yerde. yedi tane gizli yer varmış Eymoş. Acaba nerelerde?
Yedi mi? Yedi çok fazla, hepsini nasıl bulacağız ki?
Ama burası normal oyuna benziyor. Hiçbir farkı yok ki.
Hey bir şey söyleyeceğim. Burada bir yer var.
Oo, inanamıyorum. Burası ne böyle? Piknik alanına benziyor. Eymoş burada ne yazıyor ya?
Oo, bir dakika, burada yemek yiyip yemekleri yorumluyoruz.
Aa, bir dakika, burada da bir şeyler yazıyor. Pet met diyor. Acaba bunlar ne ya?
Ya bir şey söyleyeceğim. Steal a Brainrot'a böyle bir şey gelmedi ki. Bu ne alaka yani burada şimdi?
Belki gelecektir. Belki bunlar çok gizlidir. Nereden biliyorsunuz?
Evet, olabilir arkadaşlar ama daha gizli yerler varmış. Benim duyduğuma göre Semi'nin buralarda bir yerlerde bir base'i varmış ama nerede acaba?
Nasıl yani?
Nerede?
Normalde oyuna event geldiği zaman base burada olurdu.
Burada mı olurdu? Buradan çıkıyorduk değil mi? Doğru söylüyorsun Eymoş. Bir dakika. Aa, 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 havada duruyorum, şuna bakın.
Havada duruyorum. Bu ne?
Nasıl ya? Nasıl havada duruyoruz böyle?
Yok artık.
Aha gidiyorum tırmanıyorum. Ah, aa Lia burada bir şey var.
Aa, arkadaşlar gerçekten Semi'nin base'i burada, görüyor musunuz? Aa, bir dakika. Aa, havada duruyoruz. Gerçekten aşağı doğru inebiliyoruz. Gelin gelin gelin.
Aa, indik gerçekten de Semih de burada.
Bu Semi burada tek başına ne yapıyor ki?
Oha Lia, admin Semi'nin yerini bulduk. Şaka mı bu? Gizli base'ini bulduk.
Bu Semi'nin base'i her zaman bomboş şeylerle doluydu zaten. Gerçekten bomboş. Hey Semi, şurayı birazcık adam eder misin lütfen? Bize hiç secret brainrot çıkartmıyorsun. Bari düzgün bir şeyler koy şuraya.
Ya sanırım bizi duymuyor.
Evet ya Semi, güzel secretlar koy, tamam mı? Bu hiç hareket etmiyor.
Hmm, sanırım o bizi e, dinlemiyor ya. Dinlemiyor. Kulağında kulaklık var, baksana.
Neyse neyse tamam, burası var ya arkadaşlar çok garip bir yermiş. Aa, vay be, resmen havadan yürüdüm gittim, havada durdum, inanamıyorum.
Fena şok oldum ya. Bildiğiniz gerçek Semi'yi gördüm ve onun base'ini gördüm.
Başka ne var peki? Ben başka hiçbir şey göremiyorum. Her şey çok normal.
Aa, bir dakika. Önce adamın duruşuna bakın, ne kadar garip duruyor.
O ne böyle ya?
Harbi ya, bu niye böyle duruyor?
Karnı mı ağrıyor acaba? O yüzden mi böyle duruyor?
Aa, bilmiyorum ki. Belki de karnı ağrıyordur. Hey e, İyi misiniz acaba? Aa, satıcı normal. Gördünüz mü? Normal şeyler satıyor. Burası gayet normal. Demek ki gizli yer burası değilmiş.
Evet ya, burada bir sıkıntı yok gibi.
Ee, başka kimse yok bizden başka burada ya. Nereye gideceğiz şimdi?
Ee, Roblox Shop'ta bir şey var mı acaba?
Bilmiyorum ki. Bir dakika. Şu bezlerin içerisinde yok. Burası Moni'nin. Burası Bebek Lia'nın beyzi. O, şuraya bir bakayım bakalım. Burası da gayet normale benziyor. Baksana, burası başka birinin beyzi olacak. Burası normal. Bir de şuraya bakalım.
Adı üstünde gizli diyor, gizli. O yüzden bulmamız imkansız.
O zaman dağılalım. Herkes boş yerlere gitsin. Ben şuraya baktım. Şimdi şuraya bakayım. Siz de öbür taraflara bakın. Tamam mı? Burası zaten benim base'im. Burası Eymoş'un base'i. Bir burası var. Bir de burası var. Bir de bakmadığımız şurası var. Tamam. Şuraya doğru bir bakayım. Burada da hiçbir şey yok galiba ya.
Burada hiçbir şey yok.
Yok yok, burada hiçbir şey yok ya. Aa, bir dakika.
Bu ne lan?
Ne oluyor lan? Aa, Eymoş!
Aa, aşağı düştüm.
Aa, oo, inanamıyorum. Buraya gelin, buraya gelin.
Gördüm gördüm, buraya girdiğinizi gördüm. Nasıl yaptınız onu?
Burası da neresi böyle? Sınıf mı burası? Bakın.
Aa, bebekle oturdu. Ben de oturabiliyor muyum acaba? Aa, ben de oturdum. İnanamıyorum. Ne alaka? Burası ne alaka arkadaşlar?
Ana.
Buldum. Galiba bu çarkları yapan adam bu.
İyi de bu lava spin çoktan geçti. Çok eski bu anne.
Doğru. Bu çok eski. Moni dur bakayım, arkasında bir şeyler var mı? Yo, bu adam kimmiş ya? Bir tipine bakayım. Gözlüklü böyle garip bir doktor. Elinde bir şey tutuyor.
Ben anladım.
Kağıtta bir şey yazıyor ama okuyamıyorum. Ne anladın?
Hmm, anladım anladım. Bak şimdi burada sandalyeler öğrenciler için. Bu bilim adamı bunların nasıl çalıştığını bize anlatıyor olabilir.
E tamam, anlatın hadi, oturuyorum. Bir dakika, herkes otursun, gelin.
Hayır, burası brainrot okulu.
Anlatacağım.
Anlamadınız mı siz?
Brainrot okulu mu? Hayatımda daha saçma sapan bir şey duymadım. Hey doktor, şurada ne yazıyor? Söyle bakayım. Ya ne yazıyor burada, okuyamıyorum ki hiçbir şey.
Ben de okuyamadım ama dediğim gibi galiba. Sanırım bu çarkı yapan bilim adamı bu.
Çevirebiliyorum. Vallahi çevirdim. Siz de çevirmeyi denesenize. Çevirebiliyorsunuz. Bakın.
Harbi mi?
Oha.
Çevirdim. Fastspin bak yüz K verdi bana. Az önce de galiba para verdi ya. Para veriyor herhalde bunlar sadece.
Aa, çok güzel.
İyi de bunu buraya niye saklamışlar ki ben anlamadım.
Oyundan gitti diye saklamış bunu.
Ama bu adamın bence bir alakası var. Semih'le bir alakası var. Bunlar gizli bir bilim projesi yürütüyor olabilir bence.
Ya da bu Semi'nin babası olabilir mi?
Ee, olabilir mi acaba? Ya öyle bir şey olmaz.
<laughs> Olamaz ya, olamaz.
Bu adam Semih'e hiç benzemiyor. Neyse. E, burası da garip bir yermiş. Hadi yukarı çıkalım. Ya bunu buraya kim koydu? Baksanıza. Normalde burada hiç anlaşılmıyor ama şöyle bak, küçücük piksel farkıyla şuradan bir boşluk gözüküyor. Gördünüz mü?
Vallahi Lia, Şahin gibi gözlerim var he.
Hayır. Biz görmedik zaten. Ayağımız böyle oldu. Sonra bir baktık aşağı <laughs> düştük bu şekilde.
Yanlışlıkla düştük.
Ayağımız girdi.
Acaba diğer base'lerde de böyle yerler var mıdır? Baksak mı acaba?
Evet ya, sen koş bak bakayım. Bütün base'lere bak, tamam mı? Var mı yok mu?
Tamam, ben her yere bakacağım şimdi.
Hı, ben duvarlara bakacağım. Gizli geçitler olabilir belki. Bana yardım etsenize.
Acaba bu, bu brain rotlar normal mi ya? Acaba satın alabiliyor muyum ya? Alabiliyor muyum? Bir deneyeyim bir brain rotları satın almayı Moni. Siz alabiliyor musunuz?
Alabiliyoruz zaten. Steal a Brainrot işte burası.
Acaba aldığımız zaman böyle yere mere düşmüyordur değil mi? Garip yerler yoktur yani. Bakayım parasını.
Yo, normal geldi bak.
Ha, normal geldi. Evet, hepsi normal. Başka bir şey bulabildin mi bebekli ya?
Hayır, bezlerin içinde hiçbir yer yok. Sadece orası bir taneymiş.
Tamam, o zaman e, belki de bir yerlerde gerçekten geçit meçit vardır. Mesela hiç bu brainrotların nereden geldiğini merak etmediniz mi? Mesela bu yoldan niye geliyor? Siyah bir yer sonuçta.
Orası kapalı, gidilmiyor oradan.
Evet, biz gidemiyoruz ama brainrotlar hep geliyor anne.
Doğru, gidemiyoruzdur yani. Buradan gidilmediğini herkes böyle. Aa, bir dakika, nasıl buraya geçtim? Şaka mı bu?
Oha!
Ha?
Burası neresi?
Bu ne? Brainrotlar tatil yerinden mi geliyormuş?
Semih yine burada. Jandel burada. Oha!
Jandel? Lan Jandel ne alaka arkadaşlar? Bir dakika.
Aa!
Brainrotlar havuzun içinden çıkıyor. Burası bir havuz.
İnanamıyorum. Şuna bakın, havuzun içinde kayboldum.
Hayatımda gördüğüm en iyi şey olabilir bu havuz.
Bu adam kim ya? Brainrotlarla ne alakası var ki bu adamın?
Arkadaşlar bu adamı bilen varsa yorumlara yazsın. Biz bilmiyoruz.
Bu ördek çok güzel. Keşke gerçekten de benim olsaydı.
Vay be, bir ördek alırız bebekle ama Eymoş güneşleniyor musun? Bir dakika, burası brainrotlar için tatil yeri mi? Hayır, artık benim için tatil yeri. <laughs>
<laughs>
Burada var ya, bence çok iyi saklanırız diğerlerinden. Ne diyorsunuz?
İyi de kimden saklanacağız ki? Brainrotlar resmen şöyle havuzun içinden yürüyormuş gibi geliyor Moni, gördün mü?
Vallahi şok oldum ben ya. İlk defa böyle bir şey gördüm.
Arkadaşlar burası neymiş böyle ya? Semih ile Jandel buraya tatile geliyor. Ben buldum. Bizim Robux'larımızı burada harcıyorlar. Evet.
Vay be, bak sen şu işe be. Bir de biz sanıyorduk ki bunlar düşman, adamlar beraber tatile çıkıyor.
Arkadaşlar bunlar düşman falan değilmiş. Bunlar kankaymış. Bize oyun oynamışlar. Resmen beraber tatil yapıyorlar. Burada gizleniyorlarmış. Vay be, sizi gidi siziler. Biliyordum zaten. Reklam için yaptığınızı biliyordum. Bir de adamın kuyruğu da var ya.
Ulan ya, ulan ya, bizi kandırmışlar demek.
Ben ağaca çıktım, baksanıza. Buradan gitmek istemiyorum. Burası çok güzel bir tatil yeri.
Tamam gelin şöyle yatalım ya. Bir fotoğrafımızı çekin ya. Moni çeksene bizi şöyle.
Ya Semih'in tipine baksanıza, kuma basıyor bir de.
Ya Semih'le bir fotoğraf çektirelim ya. Of ya, içeri gitmesek mi? Burada tatil mi yapsak ya? Hadi havuza son atlayan eşek. Hadi gelin atlayalım. <laughs>
Bebek diye en son atladı.
Ya ama ben yatıyordum, duymadım ki.
Yapacak bir şey yok.
Neyse, inanamıyorum. Brainrotlar resmen böyle yürüyor ve biz buradan geçebiliyoruz. Bu ne be? Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim ya.
Bu muhteşem bir şey.
Vallahi ben de şok oldum.
Anne vallahi ben anlamadım ya. Burayı nereden buldun?
Ee, söyleyemem. Çok gizli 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 bir yerden buldum burayı. Kimse sormasın boşuna arkadaşlar. Çok gizli söyleyemem. O yüzden biz sadece secret yerleri keşfedelim ve yorumlara en sevdiğiniz secret yeri yazın. Ve merak ediyorsanız like atın ki devam edelim. Değil mi Moni?
Evet ya, lütfen like atın, devam edelim gizli yerlere.
Hmm, şuraya bakmıştık. Buradan hiçbir şey yoktu. Sonra bu piknik yerlerinde de aa, yok. Buna da tıklayamıyorum. Buna da tıklayamıyorum.
Yok, burada da yok.
Buradan da bir geçiş meçiş düşüş falan yok değil mi?
Düşemedim ben. Bak Moni abi de araya girdi, oradan da geçiş yok.
Moni sen burada ne yapıyorsun ya? Niye araya girdin Moni? Ne yapıyorsun? Saklanıyor musun?
Belki burası bir portaldır. Başka bir dünyaya giderim.
Bence orası öyle bir yer değil. Bir dakika şuraya bir bakalım. Aa, bir dakika. Robux Shop'un üstünde bir fare var. Gördünüz mü?
Ana bir dakika, bu ne?
Hmm.
Bu ne, oyuncak mı? Ama bunu satmıyorlar burada.
Arkadaşlar çok büyük bir gizem keşfettim az önce.
Hmm, ne keşfettin tam olarak?
Gel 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 yanıma gel. Bak buraya geldiğin zaman yazıyor ki market yazıyor. Ama Robux marketine gidince etkileşime geç yazıyor.
Tamam basalım o zaman. Ne? Wow! Nereye geldim inanamıyorum. Bu ne böyle?
Jandel var burada ve bir sürü para var.
Nasıl yani? Robux Shop Jandel'e mi çalışıyormuş?
Aa, kapı açıldı. Kapı açıldı.
Nasıl kapı açıldı ya? Siz oraya ne, nereye gidiyor bu kapı?
Aa, yerin altına base yapmış.
Hiçbir yere. <laughs>
O, inanamıyorum. Bu ne böyle? Adam buradan Semi'nin paralarını mı çalıyor? Yoksa bir dakika. O Robux Shop Jandel'in adamı mı? Ulan sen var ya sen, inanamıyorum. Bir dakika buna da. Aa, dışarı çıkılıyor buradan da. Bir dakika ya. Ben o paralara bakacağım. Of, inanamıyorum. Bizim Robux'lar resmen burada birikmiş, görmüyor musunuz?
Çıkın buradan. Bu paraların hepsi benim.
Şuradan bir şeyler var mı acaba? Şuralara da bir bakayım arkadaşlar. Yokmuş ya. Jandel bizim bütün Robux'larımızı yedin. Seni Semi'ye söyleyeceğim. İçerideki adamın Robux'cuyu kovduracağım ve onun yerine daha normal birini alacağız, tamam mı?
Vay be, kırk yıl düşünsem aklıma böyle bir şey gelmezdi.
Kapıyı açın. Kapıyı açsınlar bakalım. Bir dakika.
Ah, yukarıya zıplayın, yukarıya.
Şuradan. Aa, yukarıya nasıl zıpladın ya? Aa, nasıl çıktın onun üstüne?
Aa, tipime bakın.
Oo, dışarıda paralar var.
Öyle değil, paranın üstünden. Paranın üstünden zıplıyorsun.
Vay be, dur ben de geleyim o zaman paranın üstünden. O bir dakika. O a, a, nasıl çıktınız oraya? Oradan çıkılmıyor ki. Ya ben buradan çıkıyorum ya. Semih'e söyleyeceğim. Seni kovduracağım pislik adam, tamam mı? Sen gideceksin. Fareni de alacaksın, gideceksin.
Belki bu Galaktik Spin'de de bir şeyler vardır. Tıklayalım mı?
Hmm, tıkladım.
Yo, bunda bir şey yok. Bu da normal dönüyor. Burada hiç gizli bir yer varmış gibi durmuyor. Sadece para verdi bana.
Peki bu craft makinesinde bir şeyler olabilir mi?
Dur bakayım şunu, craft makinesi. Aa, craft makinesi çalışmıyor. Bir dakika. Nasıl çalışmayabilir burası?
İlla ki çalışması lazımdı sonuç olarak, değil mi?
Bir dakika, bir deneyelim hemen. Şunu şöyle koyduğumuz zaman bir şey oluyor mu?
Bir dakika. Yo, bunu da almıyor. Burası bozuk ya.
Dedim size vurun şuna birazcık. Vurun vurun.
Niye vuruyorsun? Vursan da çalışmaz burası ya. Ama bir dakika. Bir tane secret komutla bunu yok edebilirim. Hemen bunu bir alalım arkadaşlar. Şunu şöyle.
O ne?
Aa, bu çok gizli bir şey bana. Buranın admini vermişti. Şöyle bir yapabilirse. Aa, ne?
Ne yaptın?
Oha! Geçiş var burada.
Oha burası ne böyle?
Aa! Hayır, sakın buraya gelmeyin. Sakın, bunlar ne böyle, bakamıyorum.
Lan bu ne? Bu ne?
Olamaz.
İnanamıyorum. Brainrotlar craft makinesinde paramparça olmuş.
Aa, inanamıyorum arkadaşlar. Bu Mateo, bu Tralala, bu La Grande kombinasyon, sonra balerina. Ah be.
Bunlar ekstrem şeyler vardı ya, çürümüş brainrot bunlar. Geliyordu ya hani etkinlikte.
İnanamıyorum arkadaşlar. Semi'nin yaptığı şeye bakın. Burada parçalanmış brainrotları bize secret diye kakaladı. İnanamıyorum. Brainrotlara vahşet bu.
Bu ne böyle, bir daha asla craft yapmayacağım.
Ya bu ne ya? Yazık günah şu brainrotların tipine bakın ya.
Vallahi arkadaşlar şuna bakın ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şöyle bir yukarı çıkalım peki. Aa, çıkabiliyoruz. Ya bence var ya. Bence ne bileyim ya. Bir daha craft yapmasak mı? Ben çok üzüldüm bu brainrotlara ya.
Yapmayalım.
Ne yapacağız şimdi? Burayı böyle geri alıp kapatayım mı? Ne diyorsunuz? Şöyle yaparsam.
Kapatın kapatın kapatın.
Arkadaşlar bu da neydi böyle ya? Çok korkunçtu değil mi bebek ya?
Bir de fark ettiniz mi? Tung Tung Sahur yürüyor, gördünüz mü?
Aa evet.
Evet, bu Tung Tung Sahur kaldırılmıştı. Alabiliyor muyum? Alabiliyorum gerçekten. İnanamıyorum. Tung Tung Sahur buraya saklamışlar arkadaşlar. Tung Tung Sahur'u saklamışlar. Atmışlar bir köşeye. Burası Steal a Brainrot'un görünmeyen bir yüzü galiba. Ha?
Oha tung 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 sahuru unutmuşum ben ya.
Nasıl unuttunuz ya? Nasıl unuttunuz? O en ünlü brainrot.
Yok yani bu oyunda unuttum.
Vallahi arkadaşlar özledik ya, özledik. Belki Tung Tung Sahur bir gün başka bir formda bize geri döner. Şimdi başka secret bir yer var mı bilmiyorum ama merak ettiğim tek şey bu brainrotlar böyle nereye gidiyor? Bir de onu merak ediyorum.
Hmm, evet mantıklı aslında.
Gördünüz mü? Az önce zıpladı. Bak gördünüz mü? Zıplıyorlar.
Nasıl ya?
Aa, bir dakika, zıplayarak mı gidiyorlar? Aa, ana! Bir dakika, bir de bu da geçsin. Ben de zıplayabilir miyim acaba? Aa, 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 buraya gelin çabuk çabuk çabuk.
Oha Grow a Garden değil mi burası?
Ne Grow a Garden mı? Ne?
Ne?
Grow a Garden'ın burada ne işi var oğlum?
Şaka mı bu ya?
Anne bu Jandelli Semi acaba kanka mı ya? Oyunlar iç içe mi?
Nasıl ya? Nasıl? Bir dakika. Brainrotlar buradan bir yere doğru yürüyor. Burada gördünüz mü? Bakın. Grow a Garden'daki bahçeler var burada.
Hem de bahçelerin hepsi bomboş.
Bu şey değil mi ya? C- neydi bunun adı ya? Bu ağacın adı neydi, bu bitkinin adı ya?
Beanstalk mıydı neydi öyle bir şeydi galiba.
Türkçesi, Türkçesi neydi ya?
Dev fasulye, dev fasulye bu.
Evet, fasulye. Evet arkadaşlar. Bir dakika, durun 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 durun. Tamam, burası Grow a Garden map'i. Bunu herkes biliyor. Peki bu brainrotlar buradan nereye gidiyor oğlum?
O portala ben girmem, size kolay gelsin.
Ben de girmem, bana ne? Ben de girmeyeceğim.
Ya gelsenize ya.
Gel Eymoş, biz gidelim. Bence e, Grow a Garden'da bir yere gidiyor bunlar. Ne diyorsun?
Ama ben çok korkuyorum. Girmesek mi ya? Portal sonuçta nereye açılacağı belli değil.
Tamam be, önceden ben gidiyorum. Tamam bekleyin, bir şey olmazsa ben geleceğim, söyleyeceğim size, tamam mı? Aa, e, bir dakika bir bekleyin. Şöyle bir gireyim. E, tamam. Oh, wow! Oh, arkadaşlar e, ölmedim, yaşıyorum. Gelin gelin, hiçbir şey yok burada.
Nasıl ya? Burası da neresi böyle?
Burası bulut. Bulutun üstündeyiz şu anda. Aşağıya bakın.
Aşağıya bakın. Bizim map'te gözüküyor, gördünüz mü? Bak orada bizim map de var.
Oha, biz bunu daha önce nasıl görmedik?
Ben bu adamın kim olduğunu anladım. Anladım. İnanamıyorum, anladım. Ne kadar zekiyim Allah'ım, delireceğim ya. Şimdi siz bilmezsiniz ama çok eskilerde anlatılan bir masal vardı. Çocuk fasulyeleri alıp ekerdi. Sonra fasulyeler çok uzardı ve orada gittiği yerde devler yaşardı. İşte bu dev, o dev. <laughs>
Nasıl ya, öyle bir hikaye mi vardı?
Ben anlatmıştın anne bana, ben hatırladım. Oradaki dev adam, evet.
Evet, oradaki dev adam, inanamıyorum ya. Benim küçüklüğümde anlatılan bir masaldı.
Şuna bakın şuna.
Neymiş bu ya? Aa, e, ne bu Eymoş tam olarak?
Hmm, bu sanırım Grow a Garden'la alakalı bir şey işte. Duvar alıyorsun buradan.
Çit, çit, çitleri değiştiriyorlar bence.
Anladım. Bu devi çalıştırıyorlar. Ee, Jandel'le Sammy devi çalıştırıyor. Anladınız mı? Bu da onun ördeği tabii ki.
Ha, bu ne ya? Bu nasıl bir ördek? Altın ördek bu, altın.
Bu aşağıdaki ördek işte, havuzdaki ördek.
Evet, havuzdaki ördek. Bakalım arka tarafta bir şey var mı? Hayır, aşağısı Grow a Garden. Yani gördünüz mü? Biz şu an gerçekten fasulyenin üstündeyiz.
Şaka gibi ya. Burası ne kadar güzel bir yer.
Anne ben aşağı düştüm az önce, geri geldim.
Tamam, o zaman biz de buradan aşağı inebiliriz aslında, fasulyeden aşağı doğru hop. Aa, tamam.
Aa bir dakika, bir şey diyeceğim. Burada bir tane daha portal var ama.
Portal mı var? Nerede portal var ya? Hani nerede?
Bak buraya geldiği zaman bir daha tuş çıkıyor. Ona basınca ne oluyor peki?
Aşağı geldim. Kombinasyon.
Oha, bu ne?
Bu extinct kombinasyon ya, işte gelmişti ya bir tane yapmıştık.
Evet, sonra da onu Fuse'a vermiştik, hatırladınız mı? Bu o işte karşımıza çıktı.
Bakın burada Grow a Garden'daki şeyler de var.
Aa evet, bir dakika, bunlar bunlara basamıyoruz. Aa, bir dakika, yukarıda pet mutasyon vardı, hatırladınız mı? Piknik alanı gibi olan bir yerde.
Evet, hatırladım ben.
Evet.
Acaba o Grow a Garden'la alakalı bir şey olabilir mi? E, bir dakika, burada da portal var. E, buna da basabilirim. Aa, oyuna geri geldim. Oha, nasıl? Buradan geldim. Nasıl oldu Şaka mı bu?
Ben var ya artık şok oldum, şok.
O nasıl mümkün oldu ya? Biz oradan nasıl geçebildik?
Hmm, demek ki Sammy çok şey saklıyormuş bizden.
Çok şey saklıyormuş. Çok bayağı şey saklıyormuş ya. Ama bu ikisi de saklıyormuş. Hem Jandel saklıyormuş hem de Sammy saklıyormuş. Yani ikisi birden arkamızdan iş çeviriyormuş. Anladınız mı?
Dolandırıcılar.
E ne oldu şimdi peki? Yani bunlar arkadaş mı oldu? Biz ne yapacağız burada?
Baksanıza şuradan ben resmen şu an parkur yapıyorum arkadaşlar ya.
Gözlerime inanamıyorum. Lia parkur yapabiliyor.
Düşmedim bir de, fark ettiniz mi? Düşmeden yaptım yani.
Vay be.
Ha.
Yani şimdi biz bu secret yerleri keşfettik ya. Ha, acaba başka daha gizli secret yerler de var mıdır sizce?
Aa, belki de vardır Moni, ne diyorsun? Aslında kayıp brainrot haritaları, ondan sonra korkunç brainrot haritaları, terk edilmiş brainrot haritaları, ne bileyim vardır belki öyle.
Vardır tabii, vardır, vardır. Bir sürü daha böyle bir sürü mistik şeyleri çözeriz arkadaşlar eğer çok beğenirseniz.
Bence de çözelim. Ben çok beğendim. Sizin en çok beğendiğiniz yer hangisi oldu?
Hmm, benim en çok beğendiğim yer neresi oldu galiba?
Senin paraların olduğu yer.
<laughs> Sen paraların olduğu yer mi beğendin Moni?
<laughs> Evet. Ben oraya gidiyorum.
Eymoş sen nereyi beğendin?
Görüşürüz.
Ben havuz yerini çok beğendim. Çünkü orada havuz var. Sabah kadar güneşlenirim.
Ben de okul yerini çok beğendim. Çünkü okul ve ben okula gidiyorum.
Ben nereyi beğendim acaba ya? Ben de burayı bayağı beğendim aslında yani. Buradan geçiş harikaydı. Yani buraya kadar gelip sonra buna basıp tekrar oyuna gitmek var ya, harika.
Ama craft makinesinin altındaki bir Renault'da çok üzüldüm.
Neyse üzülme üzülme. Moni zaten burada. Moni sen neredesin? Moni buradasın değil mi? <laughs> Ne yapıyorsun burada?
Ya niye geldiniz buraya ya?
Ya Moni abi bütün paralar senin olmayacak. Çıkar mısın buradan?
Hayır, görüşürüz. Aa, aşağı düştüm.
Herkes en sevdiği yere gitsin o zaman, tamam mı? Gel bebek ya, sen de buraya gel.
Ben okula gidiyorum. Hadi ben burayı çok beğendim.
Git bakalım sen buraya. Hadi gel bakalım. Gel aşağı indir, ben seni okula. Otur bakalım buraya.
Tamam öğretmenim, ben artık ders dinleyeceğim. Uslu bir çocuk olacağım.
Tamam sen burada dur. Eymoş sen neredesin?
Havuzdayım tabii ki. Başka nerede olacağım?
<laughs> Dur bakayım bakayım. Moni sen paraların içindeydin değil mi?
Bir şey söyleyeceğim. Herkes çabuk buraya gelsin.
Neredesin?
Ortaya gelin çabuk.
Geldim, ne oldu?
Fuse makinesini birisi açmış.
Nasıl açmış? Kim açtı bunu ya?
Bilmiyorum. Allah, hayaletler var burada. Kaçın kaçın.
Kim açtı burayı? Kim açtı?
Eymoş sen mi bizi buraya kapattın ha? Sen anlarsın o işlerden.
Ya, aa, bir dakika, biri üstümüze kapatmış kapıyı.
Moni? Moni mi kapat? Lan hayır! Burada kaldık. Hayır, açın kapıyı, açın. Moni duyuyor musun? Onlar bizi duymaz ki. Hep gittiler onlar. Eymoş sonuna kadar burada mı kalacağız?
Olamaz, olamaz.
Hayır. Hayır arkadaşlar. Lütfen bizi buradan kurtarmak için video like atıp kanala abone olmayı unutmayın ve sağdaki soldaki de videoları da izleyin, tamam mı?
Hoşçakalın, bay bay.
Bye bye.